Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde anlama dayalı anlatım bozukluklarına bakmıştık. Ve şimdiki dersimizde de yapıya dayalı olan kısma bakacağız. Yapıya dayalı anlatım bozukluklarında ilk başlığımız özne yüklem uyumsuzluğu. Arkadaşlar, özne ile yüklem arasında uygunluk aranırken öznenin insan mı yoksa insan dışındaki bir varlık olduğuna arkadaşlar bakmamız gerekir. Nicelik bakımından uyum hususunda öznenin tekillik, çoğulluk konumuna dikkat edilmelidir arkadaşlar. Yani öznemiz tekil mi, çoğul mu? Bu bizim için önemli. Birazdan göreceğiz, özne insan olduğunda veya insan dışındaki bir varlık olduğunda tekillik, çoğulluk özelliğine dikkat edeceğiz. Bu nedenle nicelik bakımından özne yüklem uygunluğu incelenirken öznenin ne türden bir varlık olduğuna arkadaşlar dikkat etmemiz gerekir. Özne tekilse yüklem her zaman tekil olur. Yani arkadaşım odasında kitap okuyor cümlesine baktığımızda okuyor yüklem. Okuyan kim arkadaşlar? Arkadaşım özne. Dolayısıyla öznemiz tekil olduğunda yüklem her zaman tekil oluyor. Özne çoğulsa yüklem arkadaşlar tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Yalnız dikkat edelim. Öznemiz arkadaşlar ne olması gerekiyordu? İnsan. Bizimkiler eve şimdi geldiler cümlesine baktığımızda geldiler yüklem, gelen kim? Bizimkiler özne ve öznemizin çoğul olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yüklemimiz çoğul da olabilir veya tekil de olabilir. Bizimkiler eve şimdi geldi şeklinde de cümlemizi arkadaşlar kurabiliriz. Özne insan dışında bir varlık olduğunda her zaman arkadaşlar tekil yüklem alır. Unutmuyoruz. Yani öznemize bakalım. Yüklem ötüyor. Öten ne? Kuş özne. Dolayısıyla yüklem özne insan dışındaki bir varlık olduğunda tekil ve yüklem her zaman tekil oluyor. Yine yüklem ötmek fiil arkadaşlar. Öten ne? Kuşlar. Öznemiz bu sefer çokluk eki, yani çokluk eki almış. Çoğul. Dolayısıyla yüklem yine ne olmak zorunda? Her iki durumda da tekil olmak zorunda.
Yine sıfatlar özne olduğunda arkadaşlar dikkat edelim. İsimler çoğul eki almaz. Bu özellik genellikle belgisiz sıfatlarda karşımıza çıkar. Birçok insanlar bu olayı gördü cümlesine baktığımızda arkadaşlar gördü yüklem. Gören kim? Birçok insanlar. Evet, birçok belgisiz sıfat ismin önüne gelip belli belirsiz nitelediği için ve çokluk eki almış. Dolayısıyla bu kullanım yanlıştır. Birçok insan bu olayı gördü şeklinde arkadaşlar cümlemizdeki anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. İsim cümlelerinde cansız varlık, hayvan ve bitkiler çoğul özne olduğunda yüklem çoğul olabilir. Unutmayalım. İsim cümlesi. İsimler nasıl arkadaşlar yüklem oluyordu? 7. sınıfta hatırlayalım. Ek fiil alarak idi, ise, imiş ve geniş zaman çekimin ne vardı? Dır, dir ekimiz vardı. Atlar en çok sevdiğim hayvanlardır. İsim cümlesidir arkadaşlar. Yüklem hayvanlardır. En çok sevdiğim hayvanlardır. Peki en çok sevdiğim hayvanlar ne? Arkadaşlar atlar özne. Dolayısıyla yüklem çokluk eki alabilir. Dikkat edelim. Bazı özneler olumlu, bazı özneler ise olumsuz anlamlar verdiği için bu cümlenin yüklemleri de arkadaşlar özneye göre cümlede ya olumlu ya da olumsuz olması gerekir. Bunu unutmayalım. Cümlede baktığımızda öznemiz kimse, hiç kimse ve hiçbirinden oluşuyorsa yüklemi her zaman olumsuz olmak zorundadır. Yine öznemiz hepsi, herkes gibi olumlu olduğunda yüklem de arkadaşlar olumlu olması gerekir. Bunlara dikkat edelim. Bunlar anlatım bozukluğunu arkadaşlar cümlede doğru kullanılmaması yapısal bozukluğa neden oluyor. Örnekleri incelediğimizde hiçbir onun geldiğine inanmıyor, hayret ediyordu. Şimdi inanmamak olumsuz bir ifade. Yüklem olmuş, hayret ediyordu, olumlu bir ifade. Şimdi özneye bakalım. İnanmayan kim? Hiçbiri. Evet, öznemiz olumsuz. Yüklem de olumsuz. Hayret ediyor, olumlu. Dolayısıyla öznemiz arkadaşlar ikinci cümleye uymuyor. Dolayısıyla ben buraya olumlu bir özne getireceğim. Yani herkes, hepsi gibi. Yine herkes onu seviyor, üzmüyordu. Seviyor yüklem, üzmüyor yüklem. Arkadaşlar seven kim? Herkes, öznemiz. Olumlu bir yüklem, olumlu bir özne. Evet. Ama ikinci cümlemiz olumsuz olduğunda ilk cümlenin öznesi ikinci cümleye uymadığını görürüz. Dolayısıyla burada ne getireceğiz arkadaşlar? Olumsuz bir özne getireceğiz. Herkes onu seviyor, Hiç kimse üzmüyordu şeklinde cümleyi düzeltmiş oluruz. Kimse maça gelmemiş, eve gitmiş. Yine yüklem baktığımızda olumsuz olduğunu görürüz. Öznemiz olumsuz ama ikinci cümlemizdeki yüklem olumlu. Dolayısıyla yine öznemiz ikinci cümleye uymuyor. Dolayısıyla nasıl düzelteceğiz? Kimse maça gelmemiş. Herkes, yani olumlu bir özne getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Herkes eve gitmiş şeklinde cümleyi düzelttik arkadaşlar. Cümlede öznenin ifade ettiği şahıslarla yüklemin bildirdiği şahıslar arasında bir uyum olmalıdır. Soruyu sadece ben ve sen çözebiliriz. Evet arkadaşlar. Ben ve sen ne olur? Biz olur. Unutmayalım. Sen ve arkadaşın hangi okulda okuyorsunuz? Arkadaşlar sen ve arkadaşın değil mi? O yani siz. Dolayısıyla bunlar da arkadaşlar yüklemdeki şahıs ekleri arkadaşlar özne ile uyumlu olması gerekir. İkinci başlığa geldiğimizde öge eksikliği. Temel ögelerden arkadaşlar yüklem sıralı cümlelerde yine yüklem eksikliği anlatım bozukluğuna neden olur. Unutmayalım. Bazen biz onlara, bazen de onlar bize gelir. Gelir yüklem. Arkadaşlar virgül olduğunda ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Dolayısıyla sıralı cümle dediğimiz için sıralı cümleler arkadaşlar virgülle, noktalı virgülle birbirine bağlanıyordu. Unutmayalım. Bazen biz onlara gideriz. Bazen de onlar bize gelir. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci cümlenin yüklemi eksiktir. Sabaha kadar baloda dans ve müzik dinlediler. Arkadaşlar evet, dans ve müzik. Müzik dinlenir. Doğru, bunda bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar dans dinlenilmez. Dolayısıyla ne yapacağım ben? Yine bağlı bir cümle. Buraya bir yüklem getireceğim. Dolayısıyla sabaha kadar baloda dans ettiler ve müzik dinlediler şeklinde cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Özne eksikliğine baktığımızda yine arkadaşlar bu cümlelerin birleşik, sıralı ve bağlı olduğuna dikkat edelim. Ortak kullanılan özne cümlelerden birinin yüklemiyle uyum sağlamazsa özne yüklem uyumsuzluğu aynı zamanda da özne eksikliği ortaya çıkar. Arkadaşlar arkadaşın uykusu gelmiş, ayakta duramıyordu. Gelmiş ve duramıyordu yüklem. Gelmiş, ne gelmiş? Arkadaşın uykusu, isim tamlaması ve özne durumunda. İkinci cümleye baktığımızda arkadaşlar sanki arkadaşın uykusu ayakta duramıyormuş gibi oluyor. Dolayısıyla burada bir özne eksikliğini görüyoruz. Burada ayakta duramayan kim olacak? Yani arkadaşım.
Arkadaşın uykusu gelmiş, arkadaşım ayakta duramıyordu şeklinde özne eksikliğini gidermiş olduk. Arabamızın benzini bitti, bir süre çalışmadı. Yine arkadaşlar bitti ve çalışmadı. İki tane yükleme olduğunu görüyoruz. Sıralı bir cümle. Biten ne? Arabamızın benzini arkadaşlar, ama çalışmayan ne? Arabamızın benzini değil. Dolayısıyla yine buraya bir özne getireceğim. Çalışmayan arabamız olacak arkadaşlar. Arabamız bir süre çalışmadı şeklinde özne eksikliğini düzeltmiş oluruz. Yine nesne eksikliğine baktığımızda nesne arkadaşlar geçişli fiillerde yer alırdı. Çatı konusunu işlemiştik. Hatırlayalım, geçişli fiiller. Onu kelimesini getiriyorduk. Geçişsiz fiillerde onu kelimesini getirmiyorduk. Nesne almayan fiillerde. Dolayısıyla sıralı ve bağlı cümlelerde ikinci cümlede nesne kullanılmaması anlatım bozukluğuna neden olur. Ayşe teyzem kızına sarıldı, doyasıya öptü. Yine sıralı cümle olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar sarıldı ki Ayşe teyzem. Dolayısıyla arkadaşlar Ayşe teyzem doyasıya öptü olmuyor. Dolayısıyla ne olacak buraya? İlk cümledeki yer tamlayıcısı, ikinci cümlede genellikle ne eksik olur demiştik? Nesne. Dolayısıyla Ayşe teyzem kızına sarıldı. Onu yani kızını şeklinde nesne getirerek doyasıya öptü şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Müdürle görüşmek istedik ama yine arkadaşlar ama bağlı cümle istedik ve bulamadık. Biz müdürle görüşmek istedik ama kimi? Müdürü yani onu arkadaşlar yine nesne eksik. Dolayısıyla nesneyi getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Onlara fazla yüz veriyorsun ve kayırıyorsun arkadaşlar. Kimi? Onları. Yine nesne eksik. İkinci cümledeki nesneyi arkadaşlar onları kelimesi getirerek bu yanlışlığı düzeltmiş oluyoruz. Arabaya bindim. Kemerimi taktıktan sonra çalıştırdım arkadaşlar. Yine sıralı cümle. Kuralımız yine yüklemleri buluyoruz. Bindim ben. Çalıştırdım ben arkadaşlar. Neye bindim? Arabaya. Yine yer tamlayıcısı olduğunu görüyoruz. Peki arabaya bindim. Kemerimi taktıktan sonra arkadaşlar arabayı veya arabamı şeklinde ne yaparım? Nesnemi getirerek cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltmiş olurum. Arabaya bindim. Kemerimi taktıktan sonra arabamı çalıştırdım şeklinde nesne eksikliğini düzeltmiş oluruz. Yine yer tamlayıcısı arkadaşlar dolaylı tümleç eksikliği anlatım bozukluğuna neden olur. En yakın arkadaşını her zaman arar, yardım eder. Arkadaşlar aramak ve yardım etmek. Yine sıralı cümle olduğunu görüyoruz. Kime? Arkadaşına.
Yani ona şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltmiş olurum. En yakın arkadaşını. Yine ilk cümlede nesne varsa arkadaşlar ikinci cümlede genelde yer tamlayıcısı eksik olur. Buna da dikkat edelim. Ailesini çok seviyor, bir gün bile ayrı kalamıyor arkadaşlar. Seviyor yüklem. Bir gün bile ayrı kalamamak arkadaşlar. Yine ikinci cümlenin yüklem olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikinci cümlede <clears throat> ailesini çok seviyor. Ailesinden ya da onlardan bir gün bile ayrı kalamıyor şeklinde yer tamlayıcısını getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Seni her zaman sevdim ve saygı duydum arkadaşlar. Yine yüklem olduğunu görüyoruz. Yine ilk cümlemizde seni arkadaşlar nesne olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikinci cümlemizde yine yer tamlayıcısı arkadaşlar eksikliği vardır. Seni her zaman sevdim ve sana saygı duydum şeklinde yer tamlayıcısını getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Yine diğer ögemiz zarf tümleci eksikliği anlatım bozukluğuna neden olur. Dün onu aradım yüklem ve uzun uzun konuştuk yüklem. Yine bağlı cümle olduğunu görelim. Ve bağlacıyla bağlanmış. Arayan kim? Ben. Konuştuk kim arkadaşlar? Biz. Dün onu aradım ve kiminle peki konuşmuş uzun uzun? Onunla. Yine zarf tümleci eksik arkadaşlar. Zarf tümlecini getirerek cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Ömer Bey'i çok severim ve her konuda iyi anlaşırız arkadaşlar. Yine yüklemleri dikkat edelim. Yine burada arkadaşlar ne eksik olduğunu görüyoruz. Ömer Bey'i çok severim. Onunla veya Ömer Bey ile arkadaşlar her konuda iyi anlaşırız şeklinde anlatım bozukluğunu arkadaşlar düzeltmiş oluruz. Zarf tümleci getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Yine diğer başlığımız çatı uyumsuzluğu. Etken ve edilgen çatılı fiil ya da fiilimsinin aynı cümlede kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Dolayısıyla arkadaşlar buna dikkat edelim. Birçok konuyu konuşulup sorunların çözümüne vardık cümlesine baktığımızda vardık yüklem arkadaşlar ve etken olduğunu görürüz yüklemimizin. Birçok konuyu konuşulup yan cümleciğimizin de arkadaşlar edilgen olduğunu görürüz. Dolayısıyla bu çatı uyumuna arkadaşlar aykırıdır. Dolayısıyla ne yapacağız? Birçok konuyu konuşup etken yapacağım.
Fiilimi, fiilimsimi sorunun çözümüne vardık şeklinde düzeltmiş olacağım. Sinemaya gittik ve sinemada tahminimden fazla eğlenildi. Yine gittik ve eğlenildi arkadaşlar. Yine bağlı cümle olduğunu görürüz. Sinemaya gittik ve sinemada tahminimden fazla eğlenildi. Yine ilk cümlemizin yüklemi etken, ikincisi edilgen. Arkadaşlar yine dikkat edelim. Sinemaya gittik ve sinemada tahminimden fazla eğlendik şeklinde yüklemimizi etken yaparak çatı uyumsuzluğunu gidermiş olduk. Her yere başvurdu ancak hiçbir yerden sonuç alınamadı. Evet, başvurmak arkadaşlar yine yüklem olduğunu görürüz. Yine arkadaşlar ilk cümleye baktığımızda her yere başvurdu ancak hiçbir yerden sonuç alınamadı. Başvurmak etken. İkinci cümlemiz arkadaşlar edilgen. O yüzden ne yapacağız? Yine ikinci cümlemizi etken yapalım. Her yere başvurdu ancak hiçbir yerden sonuç alamadı şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Bir diğer başlığımız ek fiil. Yardımcı fiil ve fiilimsi eksikliği. Bu da arkadaşlar anlatım bozukluğuna, yapısal bozukluğa neden olur. Çoğu zaman gözü kara ama mantıksız değildi. Ek fiilleri hatırlayalım. Geçen seneden idi, imiş, ise ve direkiydi arkadaşlar. İki tane görevi vardı ek fiilin. İsimleri gelir, yüklem yapar. İsim ve isim soylu sözcüklere. Yine basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapardı. Fiil çekim konusunda anlatmıştık. Çoğu zaman gözü kara, karaydı şeklinde ek fiil getirerek arkadaşlar anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Çoğu zaman gözü karaydı ama mantıksız değildi. Dolayısıyla ikinci cümle olumsuz olduğu için ilk cümlemiz olumlu olması gerekir. Yani olumlu bir ek fiil getirmem lazım. Dolayısıyla değildi ek fiillerin olumsuzu, buna da dikkat edelim. Kitap çok ince fakat sürükleyici değildi. Yine arkadaşlar değil ek fiilin olumsuzu. Kitap çok inceydi şeklinde yine anlatım bozukluğunu ek fiil getirerek düzeltmiş oluruz. Kitap çok inceydi fakat sürükleyici değildi. İnsanlara yardım ve onların dertleriyle ilgilenirdi. Arkadaşlar yine burada etmek yardımcı eyleminin kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açmıştır. İnsanlara yardım eder ve onların dertleriyle ilgilenirdi şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Yardımcı eylem eksikliği.
Yine kimin dürüst kimin dürüst olmadığını biliyor cümlesine baktığımızda arkadaşlar kimin dürüst kimin dürüst olmadığını biliyor. Şimdi fiilimsimiz olumsuz. Kimin dürüst derken olumlu bir fiilimsi getirmemiz lazım. Dolayısıyla olumsuz bir fiilimsi ekleyemeyiz. Kimin dürüst olduğunu, kimin dürüst olmadığını biliyor şeklinde arkadaşlar fiilimsi eksikliğini gidermiş oluruz. Bu da anlatım bozukluğunu arkadaşlar yol açar. Unutmayalım, fiilimsi eksikliği yapısal bozukluktur. Dikkat edelim. Diğer başlığımız tamlama yanlışlığı. İsim ve sıfatların aynı tamlanana bağlanması arkadaşlar anlatım bozukluğuna, yapısal bozukluğa neden olur. Dolayısıyla tamlayan ve tamlanana dikkat edelim. İsim tamlamasında ilk gelen neydi? Tamlayan. İkincisi tamlanandı. Yine sıfatlar arkadaşlar isimden önce gelerek ne yapardı? Sıfat tamlaması oluştururdu. Buna dikkat edelim. Bazı ülkeler asgari ve gıda yardımı yapılıyor cümlesine baktığımızda arkadaşlar gıda yardımı isim tamlamasıdır. Dolayısıyla asgari yardımı olmayacağı için sıfat isim tamlamasındaki tamlanana bağlanmış ve anlatım bozukluğuna neden olmuş. Dolayısıyla bunu nasıl düzelteceğiz? Arkadaşlar isim getirerek bazı ülkeler asgari yardım ve gıda yardımı yapılıyor şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Yine kar yağışı artınca özel ve devlet okulları tatil edildi cümlesinde arkadaşlar devlet okulları yine isim tamlamasıdır. Yine buraya arkadaşlar özel okulları olmayacağı için özel okul arkadaşlar isim getirerek kar yağışı artınca özel okul ve devlet okulları tatil edildi şeklinde tamlama yanlışlığını düzeltmiş oluruz. Yine sıfatın isim tamlamasındaki tamlanana bağlanması tamlama yanlışlığına neden olmuştur. Günümüzde daha çok romantik ve dönem dizileri izleniyor. Yine arkadaşlar isim tamlamasının olduğunu görüyoruz. Yine sıfatın tamlanana bağlanması yanlışlığa yol açmıştır. Yine düzeltmemiz gerekiyor. Günümüzde daha çok romantik diziler ve dönem dizileri izleniyor şeklinde arkadaşlar tamlama yanlışlığını düzeltmiş oluruz. Yine anlam belirsizliği yapısal bozukluğa neden olur. Zamirin eksikliği cümledeki arkadaşlar kişi zamirin kullanılmaması anlatım bozukluğuna neden olur. Arkadaşım çalışmalarını çok beğenmiş cümlesine baktığımızda ortada bir çalışma var arkadaşlar ama bu çalışma kime ait olduğu belli değil. Dolayısıyla arkadaşlar burada kişi zamiri eksik. Arkadaşım Senin çalışmalarını mı yoksa onun çalışmalarını mı çok beğenmiş şeklinde belirsizliği gidermemiz lazım. Kişi zamiri getirerek anlatım bozukluğunu arkadaşlar düzeltiriz. Eve geç geldiğini anladım arkadaşlar. Şimdi eve geç gelen bir vatandaş var ama bu vatandaş kim? Belirsiz. Dolayısıyla senin mi onun mu arkadaşlar? Yani kişi zamirini getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Onun eve geç geldiğini anladım şeklinde anlatım bozukluğunu yine düzeltiriz. Yine cümledeki noktalama eksikliği arkadaşlar bir belirsizlik yaratır. Noktalama işaretinin kullanılmaması anlatım bozukluğuna neden olur. Yaralı adama doğru yöneldi cümlesine baktığımızda arkadaşlar. Şimdi burada ortada bir yaralı adam mı var yoksa yaralı başka bir adama mı yöneliyor şeklinde bir belirsizlik olduğu için burada arkadaşlar virgül getirmemiz lazım. Yani yaralı arkadaşlar adama doğru yöneldi şeklinde burada arkadaşlar anlatım bozukluğunu, yapısal bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Yine genç kapıcıya bir şeyler sordu cümlesinde arkadaşlar kapıcı mı genç yoksa genç olan birisi mi var, kapıcıya bir şeyler mi sordu cümlesi, bir şeyler mi sordu ifadesinde yine bir belirsizlik olacağı için arkadaşlar buradaki sıfatımızla isim arasına virgül getirmemiz lazım. Dolayısıyla genç kapıcıya bir şeyler sordu şeklinde arkadaşlar anlatım bozukluğumuz düzeltilmiş olur. Virgül eksikliğini arkadaşlar gidererek. Yine ek yanlışlığı cümlede anlatım bozukluğuna neden olur. Cümlede eklerin eksik ya da fazla kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Pilav pişirmesini bilsem de bilmesem de öğrenebilirim. Pilav pişirmesini bilmesem de öğrenebilirim cümlesine baktığımızda arkadaşlar iyilik ekinin fazla olduğunu görürüz. Pilav pişirmeyi, dolayısıyla buradaki iyilik ekinin arkadaşlar gereksizdir, fazladır. Pilav pişirmeyi bilmesem de öğrenebilirim şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltiriz. Yine arkadaşım kitap okumasını çok sever cümlesinde arkadaşlar kitap okuması iyilik eki arkadaşlar burada yine gereksizdir. Dolayısıyla arkadaşlar bu cümleyi nasıl düzeltiriz? İyilik ekini atarak arkadaşım kitap okumayı çok sever şeklinde iyilik ekinin gereksiz fazla kullanılması yapısal bozukluğa neden olmuştur.
Şimdi örneklerimize bakalım arkadaşlar. Kardeşim roman, ben şiir severim. Şimdi severim yüklem. İkinci cümlemizde ikinci cümlemizin yüklemi. İlk cümlemize baktığımızda arkadaşlar bir şeyin eksik olduğunu görüyoruz. Yani kardeşim roman severim olmuyor. Yani ortak yükleme bağlanmamış. Dolayısıyla ben burada bir tane ne yapacağım? Yüklem getireceğim. Kardeşim roman sever, ben şiir severim şeklinde öge eksikliğini ortadan gidermiş olurum. Yani arkadaşlar ne yaptım? Yüklem getirdim. Yüklem eksikliği anlatım bozukluğuna neden olmuştur. Kardeşim roman sever, ben şiir severim şeklinde cümlemizi düzeltmiş oluruz. Herkes beni dinledi, hiç konuşmadı. Arkadaşlar özne yüklem uyumunda ne demiştik? Sıralı cümlelere dikkat edelim. Dinledi olumlu bir ifade. Konuşmadı olumsuz bir ifade. Özneye bakalım. Olumlu bir özne. Dolayısıyla ilk cümlenin yüklemiyle uyumlu olduğundan ama ikinci cümlenin arkadaş yüklemiyle uyumsuz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben buraya yine ne getireceğim? Özne getireceğim. Herkes beni dinledi. Hiç kimse hiç konuşmadı şeklinde arkadaşlar özne eksikliğini yani uyumunu düzeltmiş olacağım. Geceleri kitap okumasını çok severdi cümlesine yine baktığımızda yapısal bir bozukluk vardır arkadaşlar. İyelik ekinin gereksiz kullanımı anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Geceleri kitap okumayı çok severdi şeklinde bu cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Kuşlar uzak diyarlara göç ettiler. Ne demiştik arkadaşlar? Özne yüklem uyumlu olması gerekirdi. Göç eden kim? Kuşlar, insan dışındaki varlık ve çoğul olduğunda yüklem her zaman ne olmak zorundaydı? Tekil olmak zorunda. Dolayısıyla arkadaşlar bu anlatım bozukluğuna neden olmuştur. Çoğul olmaz, kuşlar uzak diyarlara göç etti şeklinde anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluruz. Zamirleri belgisiz, kişi, işaret ve soru zamiri olarak gruplandırınız cümlesine baktığımızda arkadaşlar eş görevli sözcükleri görüyoruz. Ve tamlanana bağlandığını görüyoruz arkadaşlar. Yani soru zamiri, işaret zamiri ve kişi zamiri tamlananla uyumlu olmuş ama belgisiz zamiri olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapacağız? Burada tamlama yanlışlığı olacak. Buna dikkat edelim. Zamirleri belgisiz, kişi, işaret ve soru zamiri olarak gruplandırınız cümlesinde arkadaşlar tamlama yanlışlığı vardır. Dolayısıyla bu da anlatım bozukluğuna yol açmıştır.
Köpeğine hiç kızmıyor çünkü çok seviyordu cümlesine baktığımızda köpeğine hiç kızmıyor. Arkadaşlar onu çok seviyordu. Yine bağlı olduğunu görüyoruz cümlemizin. Köpeğine hiç kızmıyor çünkü arkadaşlar ilk cümlemizde ne var? Yer tamamlayıcısı, dolay tümleç. Dolayısıyla ikinci cümlede genelde ne eksik olur demiştik? Nesne. Dolayısıyla ben buraya ne getireceğim? Nesne. Köpeğine hiç kızmıyor. Çünkü onu, yani köpeğini şeklinde nesne getirerek köpeğini çok seviyordu şeklinde arkadaşlar nesne getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluyorum. Yine baktığımızda sabahları önce o sonra ben kalkarım. Yine arkadaşlar yüklem. Sabahları önce o arkadaşlar yine değil mi? Öznenin yüklemle uyumlu olmadığını görüyoruz. Çünkü kalkarım ben. Eğer o üçüncü tekil şahıs, yüklemde baktığımızda birinci tekil şahıs. O zaman buraya ben yine yüklem getireceğim. Sabahları önce o kalkar, sonra da ben kalkarım şeklinde arkadaşlar yüklem eksikliğini düzeltmiş olurum. Evet, örneklere baktığımızda arkadaşlar konumuzu tamamlamış olduk. Föyümüzde gerekli olan kısmı çözelim. Anlamadığımız yerde öğretmenlerimize sorularımızı yöneltelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.